Günümüzde estetik görünüm ve yaşlanma belirtilerinin azaltılması amacıyla sıkça tercih edilen yüz germe ameliyatı birçok bireyin kendine olan güvenini yeniden kazanmasına yardımcı oluyor. Peki yüz germe ameliyatı nedir ve neden yapılır?
Yüz germe işlemi ya da tıbbi adıyla ritidektomi, yaşlanma belirtilerini gidermek ve yüzü daha genç bir görünüme kavuşturmak için yapılan bir cerrahi müdahaledir. Zamanla cildimiz elastikiyetini kaybeder ve yerçekimi etkisiyle sarkmalar ve kırışıklıklar olur. Yüz germe operasyonu bu sarkmaları toparlayarak yüzde daha sıkı ve genç bir görünüm sağlar. Bu işlem genellikle kırk yaş ve üzerindeki cildinde belirgin sarkmalar ve kırışıklıklar olan kişiler tarafından tercih ediliyor. Ancak kişinin yüz yapısına, cilt yapısına ve estetik ihtiyaçlarına göre daha genç yaşlarda da bu işlemi yapabiliyoruz. Yüz germe işlemi genel anestezi altında yapılıyor ve yaklaşık iki dört saat sürüyor. Ameliyat sırasında cildin altındaki dokuları sıkılaştırıyor ve fazla deriyi alıyoruz. Bu sayede yüzdeki sarkmaları gidermiş ve doğal bir gençleşme sağlamış oluyoruz. Genellikle kulak önünden başlayan ve kulak arkasına doğru saçlı deri içerisinde devam eden kesileri kullanıyoruz. Bu sayede izler daha az fark edilir hale geliyor.
Yüz germe ameliyatından sonra hastalar kısa bir zamanda günlük hayatlarına dönebiliyorlar.
İyileşme sürecine gelecek olursak, hastalar genellikle bir hafta içinde günlük aktivitelerine geri dönebilirler. Bu süre zarfında hastalara özel bir yüz maskesi kullandırıyoruz. Ancak tam iyileşme ve nihai sonuçların görülmesi birkaç ay sürebiliyor. İlk birkaç hafta şişlik ve morluklar olabilir. Ancak bunlar zamanla azalır. Yüz germenin etkisi yıllarca kalıcı olabilir. Ancak yaşlanma süreci devam edeceği için ilerleyen yıllarda yine ciltte bazı değişiklikler mutlaka olacaktır. Her cerrahi işlemde olduğu gibi yüz germe ameliyatının da bazı riskleri vardır. Enfeksiyon, kanama, sinir hasarı gibi komplikasyonlar nadir de olsa görülebilir. Ancak bu riskler işlemin uzman bir cerrah tarafından steril ve güvenilir bir ortamda yapmasıyla minimuma indirilir. Dolayısıyla işlemi yaptırmayı düşünen kişiler mutlaka alanında bir uzman plastik cerrah seçmelidir. Aynı zamanda kişinin genel sağlık durumu da bu tip ameliyatlar için çok önemlidir. Eğer ciddi bir sağlık problemi yoksa ve hasta cerrahiye uygun bir adaysa bu riskler oldukça düşük olacaktır.
Yüz germe ameliyatı yaşlanmayı durdurmak için bir çözüm sunmasa da bireylerin genç bir görünüm elde etmelerine yardımcı olabiliyor.
Öncelikle herkesin bu işlemi yaptırmadan önce iyi bir araştırma yapmasını ve doğru beklentilerle hareket etmesini öneririm. Yüz germe, yüzün yaşlanmasını tamamen durdurmaz. Ama belirgin bir gençleşme sağlar. Eğer cerrahınıza güveniyor ve onun tavsiyelerini dikkate alıyorsanız sonuçlardan memnun kalma olasılığınız oldukça yüksek olacaktır.